Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Scary Teacher oynuyoruz. Yani herkes biliyordu Scary Teacher'ı zaten. Evet, başlıyoruz. Şu an Scary Teacher ablamız, teyzemiz. Öğretmenimiz bu bizim okulda. Ee, yok, bunların hiçbirini istemiyorum. Şuraya basacağım. Şimdi ay zıpladım ya. Arkadaşlar, televizyonu kıracağız. Ama önce şey, şuradan gidelim, buradan gitmeyelim. Arka bahçe var biliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir şeyle kırabilir miyim? Ay çömeldim. Evet arkadaşlar, kıramazmışım. Ay çok ses geliyor, bu ne? Abla ses geliyor, al kız şunu. Kız. Ay kız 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 ay. Abla kız. Neyse arkadaşlar, ablamdan ses geliyor ama üzgünüm.
Tamam, buldum.
He, ablamın bir şeyi var arkadaşlar yani. Buradan da giremiyoruz. Hayır, olamaz. Merdiven var şurada. Merdivenden gideceğiz, camı açacağız, evet. Buldum arkadaşlar. <laughs> İlk defa buluyorum sanki. Şuradan girelim hemen. Ay ayağım kaşındı. Açalım. Scary Teacher nerede? Bu arada onun izlediği oda nerede daha? Aa, spor yapıyor. Onun izlediği oda nerede daha onu bilmiyorum. Şunu alalım. Hı, aldık. Bununla televizyonu böyle vuracağız, <laughs> kıracağız sanırım. Öyle diyebiliyorum. Oo, banyoya bak. Ne güzelmiş. Hii. Şu an aşağı katı arkadaşlar. Burası mıydı onun odası? Buraya gelin. Arkadaşlar bizi gördüğünde şuradan şey yapıyor. Arkadaşlar korkuyorum.
Neden?
E, Scary Teacher oynuyorum pardon da.
Okey, olabilir.
Of. Scary Teacher'ın odası nerede daha onu bilmiyorum ya.
Ya makas nasıl? Oradakiler ne merak ettim. Aa, çekiçle daha iyi kırabilirim. Yeşil anahtarı buldum, onu da alayım bari. Belki lazım olur. <laughs> Bize şu an şu lazım. Kıracağız ya. <gasps> Ay. Arkadaşlar gördü bizi, kaç geliyor. Aa, yardım. YouTube YouTube nedir? Aa, hala geliyor. Kaç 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 arkadaşlar. Aa. Hayır arkadaşlar ya, gitmemeliydim ben oraya. Of ya, ama hayır ya. Of. Arkadaşlar bu bölümü geçemedik. Bunun devamını atacağım ama şu an atamam, nedenini söyleyeyim. Çünkü bu kadar artık. Bay bay arkadaşlar. Videom bu kadardı. Beğen, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.